Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün izleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Bireysel bakım yapıyorum arkadaşlar. Randevulu çalışıyorum. 0531 887 28 80 telefon numarama mesaj atarak lütfen randevu alın. Beni aramayın, telefonum meşgul çalacaktır. Çünkü niyetinizi tutun, odaklanın lütfen. Evet, şöyle bakalım. İnşallah güzel şeyler çıksın arkadaşlar. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Görebildiğiniz kadar. Evet. Arkadaşlar bir göz aydını var. Sanki bir mücadele verdiniz. Sınavını verdiniz. Sınavdan bir sonuç gelecek. Ve size bir göz aydını var. Onu gösteriyor. Bir göz aydını. Girdiğiniz bir sınavla alakalı olabilir. Gelecek güzel haberle alakalı. Düşmüş bir insanı yerden kaldırıyorsunuz. Birinin size ihtiyacı olabilir. Yardım etmek zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Düştüğü yerden böyle tutmuş kaldırıyorsunuz onu. Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin ama birbirimize de destek olacağız arkadaşlar. Bakın şöyle boylu boyunca yatan bir kişi var. Bir ameliyat olacak olan birisi olabilir. Bir operasyon geçirebilir. Merak etmeyin, bir rahatsızlık varsa bunun tedavisi de var. Ayağa kalkacak, sıkıntı yok. Yatan bir kişiden bahsediyor. Bir ameliyat gibi bir süre yatabilir. Onu gösteriyor. Uzun bir araç üzerinde bir yere gidiyorsunuz. Hatta nasıl diyeyim, kısa süreliğine değil, yani birkaç günlüğüne değil, evinize böyle el sallıyorsunuz. Bir vedalaşmak gibi. Belki işe gidiyorsunuz, belki çalışmaya gidiyorsunuz. Böyle bir süre bir ayrılık yaşanabilir. Alacağınız bir haber karşısında ailede bir kişinin karşı çıkacağı, alacağınız habere belki siz çok sevineceksiniz. Belki bunun sonunda evden ayrılmak var, o da olabilir. Ama evden bir kişinin hayır gitme, ne işin var, yapma gibi böyle sözlerine maruz kalabilirsiniz. İstemeyecek, gönüllü değil, kızgın, onu gösteriyor. Bir bardak su almış içiyorsunuz arkadaşlar.
Ne yaptınız? Bir hatalar mı yaptınız? Bir yerlere para verdiniz, borç mu verdiniz? Alamıyor musunuz? Arkadaşlar bir bardak su içebilirsiniz. Serinleyebilirsiniz. Böyle içinizin ferahlayacağı, o sıkıntıyla alakalı içinizin ferahlayacağını güzel haberler gelecek. Yani üzerine soğuk su falan içmeyeceksiniz. İnşallah içiniz serinleyecek. Oh be diyeceksiniz. Çok şükür çoktan beri bekliyordum bu haberi. Belki bir tazminat, belki bir emekli oldunuz, emekli parası. Belki bir çıkış yaşadınız, tazminatınızı alacaksınız. Ya da birine borç verdiniz, alamıyorsunuz. Bununla alakalı bir gelişme olacak. Rahatlayacaksınız arkadaşlar. Bir sandal var. Sandal ördek şeklinde. Ailece böyle aileden herkesi çekip o sandala bindirmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir önce kendinizi kurtarın. Önce bir ayaklarınızın üzerinde durmayı başarın. Sonra ailenizden başka birilerini tabii ki destek olacağız. Aile olmak böyle bir şey. Fakat önce siz kendinizi kurtarın. Sonrasında da aileden kişileri yanınıza çekin derim. Yoksa bu kayık batacak. Çok fazla sorumluluklar var. Çok fazla insanı sarıp sarmalamak, kollamak istiyorsunuz. Fakat bu arada kendiniz düşüşe geçiyorsunuz. Lütfen yapmayın. Lale çıkmış, lale devrini yaşayacaksınız. Belki abla ne lale devri, ben sıkıntıdan ölüyorum, stresten ölüyorum diyebilirsiniz şu anda. Arkadaşlar pandemiymiş, krizmiş, dolarmış, euroymuş derken herkes zaten alt üst oldu. Fakat bakın mücadele veriyorsunuz, rızık Allah'tan. Lütfen arkadaşlar, dünkü videomda yayınladım. 41 tane nohutun üzerine birer tane ihlas okuyun. Evinizin giriş kapısına bir yere asın lütfen. Bu duamızı, olumlamamızı mutlaka yeni yıla girmeden yapalım. Nasip rızık Allah'tan. Siz buna ulaşacaksınız. Bir lale devri, şöyle bir ailece huzura, refaha, mutluluğa kavuşmak, borçlardan arınmak, böyle bir dönem yaşayacaksınız. Dağın tepesine bir bayrak dikiyorsunuz. Tek başına. Öyle bir savaş veriyorsunuz ki tek başına. Tek askersiniz siz. Ailenin sorumluluğu belki sizin sırtınızda. İsminde E harfi olan bir insan var burada. Bir beyden bahsediyor, bayan değil. E harfinde bir erkekten, esmer bir erkekten destek alacaksınız ve o bayrağı dikiyorsunuz Allah'ın izniyle. Zafere ulaşmak gibi, savaştan sonraki zafer onu gösteriyor.
Burada köpekler boğuşuyor. Köpekler sanki böyle etler var ortada da etleri parçalıyor gibi. Arkadaşlar bir sıkıntınız var. El alemi üstünüze güldürmeyin. Her sıkıntınızı her yerde anlatmayın. Bakın siz bu savaşı kazanacaksınız. Sanki sizin sevinciniz ya da pardon üzüntünüzden nemalanmak isteyen insanlar çok etrafınızda. Dost dedikleriniz. Onlardan göreceksiniz zaten ilk darbeyi. Onu gösteriyor. Siz de ayağınızı denk alın. Lütfen eğer bir sıkıntı varsa ya da sevinç varsa anlatıp enerjinizi düşürmeyin. Bir kendinize gelin bakalım. İzleyenin niyetine bakıyorum arkadaşlar şu anda. Onu belirtmek isterim. Her yaptığınız sanki bir olay, her yaptığınız bir suçmuş muamelesi görüyorsunuz. Yargılıyorlar, eleştiriyorlar, buz gibi yapmışlar sizi hayata karşı. Elinizde bir nacak deriz, hani bu şeylerin, kasapların kullandığı bir nacak gibi bir şey var elinizde, balta gibi bir şey var. Sallıyorsunuz her tarafa. Bocalamak, yalpalamak, yanlış insanlara güvenmek, bunlardan bahsediyor fincan. Verilen sözlerin yerine getirilmemesi kaygı bozukluğu oluşturmuş sizde. İnşallah arkadaşlar dediğim gibi olumlamalarımızı yapıyoruz. Yeni yıla şöyle sirkeli suyla bir duş alarak, abdest alarak giriyoruz. Çok güzel şeyler olacak, inanıyorum. Gözyaşları artık dışarı akmış. O kadar çok gözyaşı ve stres yaşanmış ki bitti. Bitti. Onu gösteriyor. Geyikten böyle bir araba, Noel Baba'nın arabası gibi sanki geyiğin üzerine binmiş kar üzerinde kayıyorsunuz. İnşallah beyaz temiz bir sayfa açmak gibi düşünün. Hayatınızda temiz bir sayfa açacaksınız. Fincan onu gösteriyor bana. Bembeyaz yerler. Binmişsiniz arabaya ve kayıp gidiyorsunuz inşallah yeni bir hayata dostlarım. Gözünüzü kapatmışsınız, bacaklarınızı böyle cenin pozisyonunda kendinize çekmişsiniz. Bakın şurada, şurada bakın cenin pozisyonunda kendinizi çekmişsiniz. Kanatlar var ve suya dalıyorsunuz. Cesaretlenip bazı işlere girebilirsiniz. 2022'ye cesaretle gireceksiniz. Biraz cesaretli olmak iyidir. Tabii ki yapabileceğimiz kadarıyla cesaretli olmalıyız. Yorgana göre bacağımızı uzatmalıyız. Öyle değil mi arkadaşlar?
Herkesin yardımına koşuyorsunuz, herkese sevgiyle yaklaşıyorsunuz. İnşallah bunun mükafatı diyelim. Bir el uzanmış, elin içinden böyle paralar, bozuk paralar dökülüyor elinize, sizin elinize. Bir nasip gelecek arkadaşlar. Yaptığınız bir iyilik, belki hiç ummadığınız bir insandan gelecek bu iyilik. Siz de karşılığını göreceksiniz. Eteğinizi kaldırmış böyle ya da gömleğinizi kaldırmış, açmış bekliyorsunuz. Allah'a dua ediyorsunuz. Nasibim nerede diye. Bakın, nasip de rızık da Allah'tan arkadaşlar. Hadis var. İsteyin, dua edin, vereyim. Biz de dualarımızı gönderiyoruz Rabbime. İnşallah, inşallah önce sağlık, sonra da varlık versin arkadaşlar. Hepimiz için geçerli. Kimsenin hayatı dört dörtlük değil. Herkesin kendine göre, dağına göre bir karı var arkadaşlar. Kimse keyifli falan değil. Evet. Bakın, akıtmaya çalışıyorum ama ısrarla gitmiyor. 2022 size yüküyle, parasıyla, malıyla, artık ne niyetleniyorsanız, ne niyet beklentiniz varsa bunun haneye geleceğini gösteriyor. Evet. Şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Bakın şurada sanki uçan halı gibi bir halının üzerine oturmuş, dizlerinizin üzerine çökmüş, dua ediyorsunuz ve parça parça size gelecek bir paradan bahsediyor. Şurada da bir ocaktan bahsediyor. Bakın türbe gibi sanki bir ev bacası var şurada. Bacası var. Yatır gibi bir yeri ziyaret edeceksiniz arkadaşlar. Tabii ki biz Allah'tan istiyoruz fakat iyi niyetimizle yatıra gidip dileğimizi dileyip duamızı da edebiliriz. Bunda bir sakınca ve kötülük görmüyorum. Evet, çok güzel. Dileğimiz kabul olacak. Yuva sahibi olacağız arkadaşlar. Bakın şöyle ev gibi düşünün. Bacası var bakın şurada. Ev sahibi olacaksınız. 2022 yuva sahibi olmak, ev yurt sahibi olmaktan bahsediyor. İzleyenin niyetine bakıyorum tabii ki. Arkadaşlar sizler için bir de tarot açılımı yapacağım. Şöyle diyeceğim. Şimdi birkaç videolarda paylaşıyorum. Ritüeller paylaşıyorum. Yeni yıla girmeden yapmaya çalışın. Örneğin dileklerinizi temiz bir kağıda yazın. Arkasından küçük bir kavanoza koyun. Evinizin hiç görmeyeceğiniz bir yerine atın gitsin, unutun. Bir yıl boyunca orada kalsın. Dilekleriniz kabul olacak zaten inşallah. Ben öyle niyet ediyorum. Evet.
Soğuk baktığınız, ben hiç yapamam, ben bu işi beceremem dediğiniz bazı işleri yapacaksınız arkadaşlar. Hani soğuk, soğuksunuz, ben beceremem falan. Hayır. Bakın yurt dışı bağlantılı işleriniz olabilir. Bir yurt dışına gidiş ya da evinizde çocuğunuz vardır, yurt dışına eğitime gidebilir. Onu gösteriyor. Belki yurt dışında bir akraba var, akrabadan alınacak bir desteği gösterir bu. İkilemde kaldığınız konular var. İki kişi arasında kalmak olabilir. Bu konuyla alakalı bir karar vermek zorundasınız. Onu gösteriyor olabilir. Ve sizin Ocak ayı karar ayınız. Kararlar alacaksınız kendi adınıza. Kardeşle alakalı bir sıkıntılı bir durum mu var? Kardeşler arasında bir sıkıntılı bir durum olabilir. Bunun çözümü gerçekleşecek inşallah. Belki iki kardeşsiniz, üç kardeşsiniz. Üç kardeş olarak gösteriyor. Bununla alakalı bir sorun var. Kişilerin kendi sorunları ya da kendi aralarındaki sorunları bunun çözüme kavuşacağını gösteriyor. Geçmişten yaralar almışsınız ya geçmişten birini bekliyorsunuz ya da geçmişi bir türlü hafızanızdan atamıyorsunuz. Halbuki geçmişte pek öyle keyifli bir hayatınız olmamış arkadaşlar. Sıkıntılı, stresli. Hep güvenmek istemişsiniz. Birine tutunmak, yaslanmak. Fakat hep güvendiğiniz insanlar geride kalmış. Fakat bir kişiye takılı kalmışsınız geçmişte. Onu gösteriyor bize. Verilen sözler karşısında üzülüyorsunuz çünkü gerçekleşmiyor. Neden söz veriyorsunuz o zaman? Siz sözünüze sadık bir insansınız. Yanlış insanlara güveniyor, yanlış insanlardan medet bekliyorsunuz. Ve bu yüzden yalpalıyorsunuz. Hani güveniyorsun, bekliyorsun, onun verdiği günü bekliyorsunuz. Fakat yine fiyasko. Bu yüzden çok sinirler gergin ve bir kaygı bozukluğu var. Arkadaşlar, bir ayakta kalma savaşı veriyorsunuz. Birilerine karşı kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz. Hep de savunmuşsunuz zaten. Hep kendinizi ifade etmek zorunda kalmışsınız. Yani yanınızdakiler Türkçe mi anlamıyor acaba? Yani bir başka dil mi anlıyor? Sizi anlamamak için niçin kendilerini zorluyorlar bilemiyorum ama böyle bir kendinizi anlatma, ifade etme. Ailece, ailenin varlığına ve birliğine çok önem veriyorsunuz.
Belki ailevi sorunlarınız var. Bir toparlanacak. Sıkıntıyı çözmeye çalışacaksınız. Rabbim kimsenin yuvasını bozmasın arkadaşlar. Olan çocuklara oluyor. Ufak şeyler yüzünden yuvalar patır patır çevremizde de görüyoruz, yıkılıyor. Lütfen evliliğinizin, birlikteliğinizin kıymetini bilin. Bir toparlanma yılı. Eğer bekarsanız bir evliliğe işaret ediyor. Evliyseniz bulunduğunuz yere el sallıyorsunuz. Belki yakın bir zamanda bir ayrılık olacak bulunduğunuz yerden başka bir şehre, başka bir semte gideceksiniz. Bir veda gibi sanki. Renkli ve hareketli bir yaşama geçeceğinizi gösteriyor. Kartımız çok güzel. Eğer çocuğunuz yoksa iki çocuk sahibi olacağınızı müjdeliyor kartımız. Harika. Yeni başlangıçlar yapacaksınız. Fakat bilgiçlik taslamayın. Bilen birinden bir destek almak. Belki yeni bir işe atılacaksınız. Belki bir ilişkiye, belki bir evlilik niyetine girdiniz. Başlangıçlar var. Arkanızdan konuşan, eleştirenler maşallah bol. Ama siz hayat benim hayatım diyeceksiniz. Yola devam. Güneş arkanızda anneyi temsil eder, aileyi temsil eder. Ailenin desteğini alacaksınız. Elinizde beyaz bir gülün olması yeni bir sayfa açmaktan bahseder. Temiz, saf bir sayfa açacaksınız Allah'ın izniyle, onu gösteriyor. Önünüz aydınlık, hayatınızı sıfırlayacak, resetleyeceksiniz. Yeni başlangıçlar ve fırsatlar yakalayacaksınız. Beni izleyen arkadaşlar. Birilerinin yalancılığını ortaya çıkarabilirsiniz. Aldatılma, dolandırılma, kandırılma, böyle bir şey mi yaşadınız? Belki bunun önünüze geleceği, ispat edeceğiniz. Sen beni aldattın, kandırdın, benden aldıklarını geri ver diyebilirsiniz. Dikkatli olun hayatınıza giren çıkan insanlara arkadaşlar. Arkadaşlar özel bakım yapıyorum biliyorsunuz. 0531 887 28 80 telefon numarama lütfen mesaj atarak randevu alın özel açılımlar için. Randevulu çalışıyorum. Örneğin bugün bütün randevularımız doldu. Bir iki gün öncesinden randevu alırsanız ben de rahat ederim. Siz de daha böyle sağlıklı bir görüşme yapmış oluruz sizinle. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Emeklerimin karşılığını almış olurum. YouTube ailem çok hızlı bir şekilde büyüyor. Allah razı olsun hepinizden. Arkadaşlar verdiğim Ritüelleri, duaları mutlaka yapın. Yapacağınıza inanıyorum. Lütfen yorumlar yazın. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Kesinlikle. Belki birebir cevap veremiyorum ama mutlaka okuyorum. Sizin yorumlarınız benim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.